Merhabalar. Mütevazı lezzetler mutfağından kucak dolusu sevgiler. Bu bölümümüzde oldukça istek aldığımız bir tarifi gerçekleştireceğiz. İçli patates köftesi ama önce malzemeleri öğrenelim. 5 adet haşlanmış patates. 1 su bardağı rendelenmiş taze kaşar. 2 çay bardağı galeta unu. 1 adet yumurta ve 1 tatlı kaşığı tuz içi için 200 gram orta yağlı kıyma 1 bir adet iri kuru soğan 1 çay kaşığı karabiber 1 çay kaşığı kimyon 1 çorba kaşığı tereyağı de 1 tatlı kaşığı tuz. Panesi için 1,5 su bardağı galeta unu. 2 adet yumurta. Kızartmak için 2-3 su bardağı sıvı yağ. Patatesli içli köftenin içinin soğuması için önce kıymayı kavurarak işlemlerimize başlıyoruz. tencereyi ateşe yerleştirdik. Öncelikle yağsız olarak kıymayı kavurmaya başlıyoruz. Rengi dönemizde Sonra da kıyacağımız soğan ekleyeceğiz. Kıymanın rengi döndü. Tabi tam anlamıyla kavrulmadı. Şimdi tereyağını ekliyoruz. Biraz da tereyağı kavrulacak. Az sonra da soğanı ekleyeceğiz. Kıyma kavrulurken kendisi de hemen bu arada soğanı ince doğrayalım. Artık soğanı kıymanın üzerine ekleme zamanı geldi. Soğanı yine elimizden geldiğince ince doğrayalım ki kıymayla kolay bitirelim. Biraz rengi dönünce artık baharatlarımızı ilave edelim ve ateşten alalım. İç kavrulurken biz de içli köftenin dışını yapmaya başlayalım. Patateslerimizi rendeden geçiriyoruz. Tabi haşladığımız ve soyduğumuz patatesler. Özellikle kabuğuyla haşlıyoruz. Vitaminin suya çıksın istemiyoruz haşlama suyuyla. Bu şekilde iri olabilir. Nasılsa yoğurdukça ufalacak ve ezilecek. Patatesleri rendeledik, çatalla da ezebilirdik. Bir adet yumurtayı, bir su bardağı kaşarı ki bu muhteşem bir lezzet katacak, tuzu ve galeta ununu ekliyoruz. Şimdi malzeme bütün neşene kadar yoğuruyoruz. yavaş yavaş oldu gibi kimyonu karabiberi ve tuzu ekliyoruz birlikte kaç tuz çeviriyoruz ve artık soğutmak üzere ateşi kapatıyoruz <laughs> patatesli içti köftenin patatesli kısmını yoğurduk, 20 dakika kadar dinlendirdik. Şimdi artık şekillendirme zamanı geldi. Çok fazla büyük değil. Ama arzu ederseniz büyük de alabilirsiniz. İhtiyaç duyarsanız parmaklarınızı ıslatabilirsiniz. Çevire, çevire. Şöyle çok hassas bir iş gerektirmiyor bunu yapmak şöyle bir oyuk çanak hazırlıyoruz. Ve içine soğuttuğumuz kıymalı içten bir tatlı kaşığı kadar koyuyoruz. Ve ağzını önce bu şekilde sıktırıyoruz. Ve yuvarlayarak oval köfte şekli veriyoruz. salıyoruz aynı şekilde devam ediyoruz son patatesli içli köftemizi de yapıyoruz. içimizi tam yetirdik. Şimdi artık kızartma işlemine doğru yavaş yavaş yönelelim ama önce pane için iki tane yumurtamız vardı. Onları kıralım. Ve parçalamamı kadar çırpalım. Artık kızartmak üzere tavanın yanına gidelim. Köftemizi koyalım. Tavamızı ateşe yerleştirdik. Bol miktarda sıvı yağ kullanıyoruz. Biz ayçiçek yağı tercih ettik. Şimdi kızarana kadar, kızana kadar biz de pane işlemimizi geçelim. Köftelerimizi tek tek alıyoruz. Önce çırptığımız yumurtaya batırıyoruz. Sonra da galeta ununa buluyoruz. Ekmek kırıntısı da kullanabiliriz. Şimdi tavamıza bırakalım. Biraz daha kızarsa iyi olur. Biz işlemleri sürdürürken o ısınır. İki yüzü kızarınca diğer yüzünü de çevirebiliriz. Köfteleri alıyoruz. Yerine yenilerini bırakmak üzere. Köftelerimiz çok güzel kızardı. Şurası artık servise sunabiliriz. Patatesli içli köftelerimiz kızardı. Şimdi artık servis zamanı. Şöyle yan yana. Biz kıymalı iç kullandık. Arzuya göre peynirli iç de kullanabiliriz. Mütevazı Lezzetler mutfağında bu bölümde. Aslında yapımı çok zor olmayan ve de yaptığınız zaman çok beğeneceğinize inandığım lezzetli bir köfte tarifi paylaştık. Patatesli içli köfte. En kısa sürede deneyin ve bizleri hatırlayın. Hoşçakalın.